Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmanur Rahim'dir. Efendimiz emaneti göklere, yere ve dağlara arz etti ancak onlar bunu kabul etmekten geri durdular ve bu emaneti almaktan, sahiplenmekten ürktüler. Ancak insan bunu kabul etti, taşımayı göze aldı, bu yeteneğe sahipti. Emaneti aldıktan sonra yanlış yaptı. Sahip çıkamadı emanete ve emaneti bir kenara bırakıp kendi bildiği yoldan gitmeyi de bırakmadı ve bunu doğru kabul etti. Bu da onların insanoğlunun cahaletiydi. Efendimiz Allahu Teala bizleri Adem'i ve oğullarını yaratıp yeryüzünde halife yapmaya karar kıldığında bize bir şey sormadı. Bu emaneti de Üzerimize yüklerken yine bize soru sormadı. Ancak bizleri en güzel surette yarattı ve bu emaneti taşıyabileceğimizi kanaat getirdi ve öylece yeryüzünde halife olarak yarattı. Bizler bu emaneti taşıyabiliriz. Bu emanet neydi? Bu emanet için yine bu surede bağlı kalacağız. İlk ayetlere bakacağız. Nebimiz üzerinden bize emanet olarak verilen sözlere kilitleneceğiz. Bu da Allah kanunlarına uyarak korunmak, takvalanmak. Kanun tanımazlar ve iki yüzlü çıkarcı münafıklara itaat etmemek, Allah'ın vahiy olarak, kan olarak indirdiğine tabi olmak, Allah'a güvenmek, tevekkül etmek, Allah'ı vekil olarak yeterli bilmek. Bunlara inanacağız. Allah'ı elbette ki tek ilah olarak kabul edeceğiz ve onun kanunlarını yaşamamızda rehber olarak göreceğiz. Emanet buydu. Ve insanoğlu bu emaneti kaldırabilecek yeteneğe, birikime, akla, olgunluğa sahiptir. Şu anda her insan doğrunun ne olduğunu elbette biliyor. Yanlışın da ne olduğunu biliyor. Bunlar hepimize donatıldı. Efendimiz Allahu Teala babamız Adem'i yarattığında ona insan oğlunun bilebileceği her şeyi ismi öğretti. Doğruyu da yanlışı da yolu yordamı öğretti. Bu emaneti kaldırabiliriz. Böylece Azap suresinin son ayetiyle bu sureyi de inşallah tamamlamış olacağız. 72 73 ile beraber tekrar okuyalım. Efendimiz Allahu Teala'yı çok çokça zikredelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne aradnal emanete ale's semawati vel arzi vel cibali. Şüphesiz ki biz arz ettik emaneti, sorumluluğu, güvenliği, güveni. Üzerine göklerin, ve yerin ve dağların. Fe ebeyne eyyah nehe. Ancak onlar hamallık etmekten o emanete geri durdular. Ve eşfakne minha. Bu emaneti almaktan ötürü ürperdiler, korktular. Olmaz dediler. Biz bu yükün altında eziliriz. Ve hamelehel insan. Ve onu insan taşıdı hamallık etti. İnnehu kâne zalümen cehula. Ancak o daha sonra zalim oldu. Yanlış yaptı. Bu emaneti aldıktan sonra cahillik içine düştü. Yol yordamlara saptı ve onları hakikat bildi. Bunun böyle olmasının sebebi li yu'addiballahul munafiqin ve'l munafiqat azaplandırsın diye. Biliyorsunuz bizler imtihan için buradayız. Bu emanet bir imtihan. Kimler taşıyabilecek, kimler taşıyamayacak. İşte böyledir ki taşıyamayanlardan münafık erkekler ve münafık dişiler el münafıkine vel münafıkat. Bunlar ruhu alım satıma meyilli olan Duruma göre değişkinlik gösteren şartlara göre iki yüzlü çıkarcılar. Kim güçlüyse, kim ondan yanaysa öyle. İçinde inanmamış, dışında inanmış gibi yapan böyle değiş tokuşa meyilli. Bunlar cezalandırılacak, azaplandırılacak, işkence görecekler. Vel müşrikine vel müşrikat Allah'a ortak koşanlar Allah bir kenarda dursun. Bizler kendi ilahlarımızı uyduralım ve onlara tapınalım. Devran dönsün. Herkes işine baksın, yüzümüz gülsün. Zulüm ve cehalet zulümü münafıklar yapıyor, yanlış yapıyorlar. Cehalet de müşrikler. Allah dururken Kanunları dururken araya başka şeyleri sokuşturup onlara da kutsallık atfetmek Allah'a eklemek yamandırmak. Müşrik erkekler ve müşrik dişiler bunlar azaplandırılacak. Ve tuballahu alel müminine vel müminat ve Allah töbelerini özürlerini kabul edecek. Tövbe edecek yetübe yani özürlerini kabul edecek üzerine kuşataraktan emin olarak inanan güvenen erkekler ve dişileri müminat ve kana Allahu gafurur rahime ve Allah örtücü yanlışları zulüm ve cehaleti böylece örtücüdür rahimdir bağışlanma sonucu iç huzuru getirendir. Bunlar da elbette ki emanete zulüm de işlese, cehalet de yapsa eninde sonunda hayatı mücadelesinde sahip çıkan ve öylece canını teslim eden müminler. Asla o güven bağını koparmayanlar. Tevekkül. Evet. Üç gruptan bahsettik. Emaneti alan ancak taşıyanlar ve taşıyamayanlar. Taşıyamayanlar münafıklar, müşrikler, taşıyabilenler de müminler. Demek ki bizim bu hayat sürecinde yapmamız gereken Efendimiz Allahu Teala'ya olan güvenimizi karşılıklı olarak kuvvetlendirerek, pekiştirerek hayat mücadelemize, yürüyüşümüze devam etmek ve öylece canımızı teslim etmek. Sadakallahu'l-Azim. Fesebbi Bismillahirrahmanirrahim.